Anne! Anne bir gelsene.
Geliyorum. Ne oldu?
Gel gel. Gel otur.
Ne oldu?
Ya otur.
Telefon niye açık? Gene ne karıştırdın yine?
Öyle. Ya bir şey yaptım da onu söyleyeceğim.
Telefon açık olduğuna göre bir şey karıştı. Ha?
Ya yok, o hatıra olsun diye açık.
Ha söyle. Ne diyeceğim?
Ya tahmin et ne yapmış olabilirim?
Evleniyor musun?
<laughs> Ya nereden mesela, yaşım kaç?
Anneannem mi oluyorum?
Yakındır ama şimdi değil.
Bak.
Şaka şaka.
Baş başıma bir iş çıkarma. Birini mi dövdün?
Ya yok ya, ne döveceğim birini, kavga falan yok.
Yine biriyle kavga ettin değil mi?
Yo yo, ben bir şey yaptım, sana onu göstereceğim.
Bak başıma bir iş çıkarma. Ne yaptın?
Hazır mısın?
Hazırım.
Kapat gözünü.
Ya bak korkutma beni. <gasps> Barış ne yaptın? Barış bu ne?
Niye, çok güzel değil mi?
Ya sen salak mısın, bu ne? Bu kadar büyük dövme mi yapılır?
Ya ne? Neye salak diyorsun? Sen ne alakalı?
Gerçek mi bu? Gerçek mi bu? Doğru söyle.
Sence <laughs> gerçek mi?
Lütfen gerçek olmadığını söyle.
Ya vallahi gerçek.
Barış bu kadar büyük ne? 1986 yap. Ay. Barış bu kadar büyük gerek var mı?
Ya ne güzel dövme işte.
Hayır yaptırıyorsan da küçük yaptırsaydın, bu kadar büyük ne?
Küçük zaten, büyük mü bu?
Barış sahte deme. Sahte olduğunu söyle.
He, evet sahte.
Ya lütfen. Geçiyor çıkıyor mu?
Aynen. <laughs> Bir ay sonra çıkıyor.
Ya Barış lütfen doğruyu söyle, sahte mi?
Gerçek gerçek.
Ya inanmıyorum sana ya.
Vallahi. Görmüyor musun?
Hayır niye yaptırdın ki bunu?
Ya bir kere yaptırdım artık.
Ya sen iyi misin?
Ya dedim seninle alakalı bir şey yok.
Niye böyle bir şey yapıyorsun vücuduna? Çok büyük Barış.
Sakin olur musun?
Hayır çok büyük.
Alt tarafı dövme yani.
Hiç beğenmedim yani.